Merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bu kısa eğitim videosunda GraphPad Prism yazılımında nasıl Student t-test yapılacağını adım adım göstermeye çalışacağım. Ben bu örnekte Windows 11 üzerinde Prism 10 sürümünü kullanıyorum. Tam olarak 10.4.2 sürümünü kullanıyorum. Prism'i açtığınızda sizi hoş geldiniz ekranı karşılıyor. Biz burada t-testi yapmak için soldaki Create menüsü altında listelenen tablo seçeneklerinden birini seçeceğiz. Column seçip verileri kendimizin tek tek gireceği opsiyonu seçerek Create'e tıklıyoruz. T-testi iki grubun verilerinin karşılaştırılması için kullanılır. Örneğin iki farklı tedavi grubu veya iki farklı topluluğu. Bu nedenle verilerinizi üst üste sıralayacak şekilde gruplar halinde girmeniz önemli. Yeni bir veri tablosu oluştu bizim için. Data 1 olarak buraya listelendi. Üst satırda grupları A, B, C, D, E diye giderken görüyoruz. Altında hemen başlık hücrelerini görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu anda boşlar. Ben örnek olarak biri kadın için, biri erkek için iki grup oluşturacağım. Daha önceden oluşturduğum bir grup vardı. Hızlıca şöyle yapıştırayım. Rastgele 10 tane sayı girdim. Herhangi bir özel amaç gütmeden. Bunu girdikten sonra zaten hali hazırda oluşmuş olan grafiğe geçtiğimizde bizi bir plot zaten karşılıyor. GraphPad bir plot çizdi. Ben bu örnekte scatter plot opsiyonunu kullanacağım. Hatta buradan mean with SEM opsiyonunu seçerek error barları da göstermemiz mümkün. İsterseniz siz tabii ki plot olarak column bar graph da seçebilirsiniz. Bu dediğim gibi verinizin nasıl görselleştiğini değiştirir. Herhangi bir analiz parametresinde farklılık yaratmaz. Biz ilk plana bağlı kalarak buradan gidelim. Gördüğünüz gibi grafiğimiz oluşturuldu. Burada tek tek girdiğim verilerin her birinin nereye tekabül ettiğini çizdi. Ortalama değer ve error barı bana verdi. Ben bu verileri yayınlamayacağım için herhangi bir düzenleme yapmıyorum ama isterseniz siz tabii ki istediğiniz düzenlemeyi yapıp ondan sonra teste geçebilirsiniz. Şimdi t-testine geçelim. İster grafik tablosundayken ister veri tablosundayken Analysis altındaki Analyze seçeneğine bastığınızda Bir analiz opsiyonları ekranı geliyor. Bu pencerede Built-in Analysis seçtiğimizde, bu arada kendi metodunuzu da oluşturup tabii ki kullanabiliyorsunuz ama biz hali hazırda var olan yazılıma gelen analiz metotlarını kullanacağız. GraphPad'de akıllı bir yazılım açıkçası. Girdiğimiz veriye bakarak bize direkt olarak t-testi zaten önerdi. Oldu ki önermedi, Column Analysis altından t-testi seçerek ilk seçiminizi yapabilirsiniz. Sonraki adımda burada hangi data tablosundan veri alacağınızı ve hangi grupları kıyaslayacağınızı seçmeniz gerekiyor. Eğer ki birden fazla data tablosu veya grup varsa tabii ki buradan seçimlerinizi doğru bir şekilde yapmanız gerek. Bunu da seçtikten sonra OK'ye tıklayarak devam ediyorum. Burada parametreleri gireceğiz. Default olarak seçilen parametreler geldi. Bunlar üzerinden düzenleyerek devam edeceğiz. Burada önemli olan ilk kısım paired, unpaired, yani eşleştirilmiş ya da eşleştirilmemiş seçimi. Bizim örneğimizde veriler farklı kişilerden, yani kadın ve erkek bireylerden geldiği için biz unpaired opsiyonunu kullanacağız. Eğer aynı kişilerin veya hayvanların tedavi öncesi ve sonrası verileri olsaydı paired t-test seçilebilirdi ki seçilmeliydi. Paired t-test her satırda bireyin farklı zamanı sırasında alınan verileri temsil eder ve bu daha güçlü bir analizdir. Şimdi ben unpaired t-test seçeneğini kullanarak parametrik testi kullanacağım. Burada verilerin dağılımı varsayımı üzerinden bir seçim yapıyoruz. Açıkçası ben bu örnek için herhangi bir dağılım öngörüsü yapmadım. O yüzden parametrik olarak default opsiyonu seçerek devam ediyorum. İlave olarak test eşit varyans varsayımıyla yapılıyor. Yani iki grubun standart sapmaları benzer kabul ediliyor. Bu ayarı da değiştirmeyeceğim. Residual sekmesine geldiğimiz zaman burada analiz sonrası için birden fazla plot türü mevcut. Ama bu bizim işimize yaramayacağı için şu anda bunu kullanmayacağız. Option sekmesine geldiğimizde ise istatistiksel farkın nasıl raporlanacağını seçebiliyoruz. Erkeğin kadına kıyası, kadının erkeğe kıyası olarak. Bu iki seçenekten birini yazdığınız tez ya da yayının metni içinde nasıl vurgulama yapmak istiyorsanız o şekilde seçebilirsiniz. Analiz sonucunda bir katkısı yok.
Bizimki kadının erkeği kıyası olsun. Bir diğer önemli ayar ise P değerinin one-tailed ya da two-tailed olması. Zaten two-tailed fark ettiyseniz recommended olarak gelmiş. One-tailed verilerin yalnızca tek yönde fark göstereceği varsayımını ele alıyor. Yani tek yönde artan, tek yönde azalan varsayımını alıyor. Ama bizim verimizde biliyoruz ki iki yönde de değişim var. Dolayısıyla bizim için two-tailed, yani iki yönde değişimi varsayacak analiz daha doğru olacak. Sayfanın en altında, bu diğer değerlerle hiç uğraşmanıza gerek yok bu arada. Sayfanın en altında output kısmında P değerinin hangi stilde raporlanacağını değiştirebilirsiniz. Burayı açtığınızda birden fazla opsiyon mevcut. Ben yayınlarımda hangi stili kullandığımı belirterek farklı stiller kullanabiliyorum. Açıkçası çoğu zamanda da APA tarzını kullanıyorum. Fakat tabii ki default gelen GP, yani GraphPad'in kendi tanımlaması ya da diğer opsiyonları seçerek de bu analizi yapabilirsiniz. Hatta biz bırakalım, GP'de kalsın. Bu ayarların hepsini girdikten sonra OK'ye tıkladığımızda analizi bize hızlıca yaparak sonucu raporlayacak. İlk fark ettiğim şey, Results kısmı altında yeni bir tablo oluşturdu ve bizim sonuçlarımızı buraya yazdı. Buraya baktığımızda kolon A ve B'yi kıyaslayarak, yani kadını erkeğe kıyaslayarak unpaired t-test yaptı ve bu t-testte hesapladığı P değerini görüyoruz. Ve P değerimiz 0.0001'den küçük olarak raporlanmış. Yani istatistiksel olarak oldukça anlamlı bir fark çıkmış. Bunu isterseniz grafik üzerine de ekleyebilirsiniz. Bu yeni versiyonla beraber kıyas ekleme işi oldukça kolaylaştı. Gördüğünüz gibi Draw'un altında Click to Add or Format Pairwise Comparisons opsiyonuna tıkladığımda benim yaptığım testteki veriyi alarak buradan 4 yıldızı çekip direkt getirip plotuma 4 yıldız olarak ekledi. Buradan istediğiniz diğer düzenlemeleri yapıp grafiğinizi export edip datanızı şık bir şekilde raporlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir t-testi yapmak oldukça kolay. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.